Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz beyler. on sekizinci bölüm ile şu anda karşınızdayım ve bu bölüme şöyle abime trade atarak başlamak istiyorum. Şimdi pazardan o sattığımız bütün ürünlerin nakitini üzerimize alacağız ve bir de çok güzel bir şans durumu var. Ama maalesef bunun kaydı yok. Abim dört tane Blue Gem kırdı ve ilkinden şu gördüğünüz itemi aldı. Gerçekten inanılmaz bir şans. Şu anda bunun değeri yaklaşık bir yetmiş M sularında. Bunun da bilgisini geçmek istedim. yüz kırk M'de pazar çarımızda para birikmiş. T S'ler, V B'ler, o artı bir shell'leri artı dörde artı beşe basıp satıyoruz. Bunların hepsinden totalde böyle güzel bir paramız var. Bunu da üzerimize alalım. Trade ok diyelim. Şöyle şimdi sizlere bir de toplam paramızı gösterelim. Bankadaki paramızı da alalım. Hep birlikte bir görelim. bir iki üç, bir iki üç. Evet, şu anda üç yüz on iki M'ye kadar ulaşmışız. Gayet güzel. Biliyorsunuz mitril kafalığımızı sattık. Şu anda üç parça Gues mitrilimiz var. iki parça da satılıp alınabilen mitrillerden. Şimdi yine Eagle Eye'yi teslim edelim. Pazarda durmaya devam etsin ve bu bölüme bu şekilde başlamış olalım. Sizlere iyi seyirler. Şimdi şöyle bir on tane D C flash'ımızı evvela basalım ve üzerimizdeki şu bir adet Monster'a bir girelim. Haydi bunun drop'unu görelim. Kısmetimiz var mı görelim ve bölüme tam gaz devam edelim. Evet, maalesef bir drop'umuz yok. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Şaşırmamaya tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar Altar bire girdik ve Quest görevimizi tamamladık. Şöyle bunu da verelim. Bunu da görmüş olalım hep birlikte. Şu anda ilk parçamızı bu bölümde atmış oluyoruz. Geçen bölümde biliyorsunuz F S'miz yandı. Mitrilimiz geçti. Şimdi bakalım sırada bizi neler bekliyor. Hep birlikte izliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun süre sonra Mastodon'a ilk defa gelebildik. Ama burada da fazla duracağımızı zannetmiyorum. Şu anda kırk bir adet kastık. Buraların hep sahibi var kardeşim. Sürekli parsel parsel olduğu için buralar sıkıntı. Bizim gibi solo oyunculara maalesef çok fazla imkan burada tanımıyorlar. Bir boşluk yakaladık. Durabildiğim kadar duracağım ve beni gönderdikleri an buradan gideceğim. Evet, bunu dediğimiz anda bizi gönderdiler beyler. Maalesef gönderdiler kardeşim. Yani aslında hepsiyle oynamak var ama vakit yok. Maalesef vakit yok. Yani kimisi tanıdığım insanlar, kimisi samimi olduğum, oyun içi sohbet ettiğim insanlar, kimisi beni sevmeyen, benim de aynı şekilde onları sevmediğim insanlar. Bu slotlardaki parsel muhabbetini yapanlar ama Yapacak bir şey yok efendim. Maalesef vaktimiz dar. O yüzden nerede tutunabilirsek orada olmaya devam edeceğiz. Beyler, biliyorsunuz geçen bölümde bu küçük Bowl bosslarından bir drop almıştık. Kristal Belt. Şimdi Erhan'la beraber şöyle bir iki saat kadar burada takılacağız. Bowl'da boss döneceğiz, Pride döneceğiz, Glutton döneceğiz. Aynı zamanda P K atacağız. O yüzden Bowl hem eğlenceli hem de güzel bir bölge. Yani hem farm hem P K'yı aynı anda yürütebileceğimiz bir mekan. Şimdi Bowl'a doğru geçiyorum. Erhan biraderimiz şu anda Bowl'da kendisi. Geçelim ve boss kesimlerine başlayalım. Beyler, Bowl'da çok kısa bir süre takıldık. Drop murop hiçbir şey yok aktarabileceğim. Şimdi Eslant'a geldik. Eslant bossları birazdan düşmek üzere. Buradan da Hüzeyfe kardeşime, Nick'i de burada, ona selam olsun diyelim. Şimdi hep birlikte şöyle üç, altı kişiyiz ve altı kişi Eslant'a yayıldık. Bir yerde boss düştüğü takdirde Kal, E S C, T P S C vesaire hemen toplanıyoruz ve bosslarımızı kesiyoruz. Bakalım bir drop'umuz, bir kutu alışımız olacak mı hep birlikte göreceğiz. A, S Q. S Q düştü. Bana S Q düştü.
Sana mı? Geliyorum az.
Aha. Beyler gördüğünüz gibi bir Derviş Founder'ın kutusunu aldık. Ondan da bir drop'umuz yok. S Q'ya koştuk, yetiştik. Kutusunu alamadık. Zaten içinde onun da drop yokmuş. Eslant maceramız, boss maceramız da böyleydi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kardeşim selamun aleyküm beyler. Şimdi burada bir intikam sahnesi izleyeceğiz hep birlikte. Senin Priest'in nerede bakayım? Burada. Duratımı attım. Hadi bana malis at. Kürümü aldım. Sana bir adam zaten öldü. Beyler gördüğünüz gibi intikam çok basit bir şekilde alındı da şu rivalimi ben alabilirdim. Boss maceralarımızdan sonra buraya geldik. Şu anda Troll'dayım. Az önce küçük bir baskın yedik bu arkadaşlarımızdan. Onun telafisini yaptık ve şimdi Troll'da şöyle bir miktar mücadelemizi verelim. Şöyle M P Rec'le beraber dönmeyi düşünüyorum. Sıfır gider oluyor gerçekten. Coins, mana, çöp, shell, T S hepsi tamamen karımız olacak. O zaman başlayalım.
Beyler troll farmımızı şimdi burada noktaladık. on sekiz tane T S'miz var. Şöyle V I P key'imizi atalım. yetmiş üç T S'yi V I P key'imiz gördü. Biliyorsunuz sizlere aktarıyorum. Pazar çarımıza aktarıyoruz bunları. Bu bölümde de aktarır mıyız bilmiyorum. Manalarımız gayet güzel. iki bin yedi yüz tane birikmiş. Şimdi şöyle bir R P R mi yapayım ve sizlerle beraber gelin şu dört tane shell'i bir kıralım. Bakalım yine shell'den yüzümüz gülecek mi? Yani geçen bölümde biliyorsunuz yedi adet deko şevel aldık. Tanesi dört buçuk M beyler. İnanılmaz bir bize katkısı oldu bu şans droplarını. Şimdi dört tane daha shell'imiz var. Bunları da kıracağız. Haydi bakalım. Bu da çöp. Bakalım son shell'de yüzümüz gülüyor mu? Bunu da hep birlikte görelim beyler. üç, iki, bir. Gel bize. Bir dakika. Üzerimizde yer yokmuş. Şöyle hemen efendime söyleyeyim manayı atalım. Bunların hepsini biz bankamıza atıyoruz. Bunu da satarız bu arada. Çöpe atmayalım. Haydi bakalım. üç, iki, bir. Gel bize. Bir dakika, bu refinet mi? Beyler refinet çıktı ya, bu kadar olur. Deko sandım bir an. Gerçekten yine deko sandım. Sağlık olsun. Refinet aldık. Bu da bir dört yüz beş yüz K sularında ediyor. Gayet güzel. Şimdi yolumuza yine kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Beyler şu anda Altar üçe giriş yaptık. Tamı tamına kırk saniye var. kırk saniye sonra C Z açılıyor. C Z'de Stone Golem'e gidiyoruz. Bir çöküyoruz. Tabiri caizse J R'ye kadar orada durmayı planlıyoruz, hedefliyoruz. Farm atmamız lazım. Premiumumuzun artık günleri azalmakta hızla. Şu anda altı dice gösteriyor bizlere. Haydi bakalım tam gaz devam. Beyler gördüğünüz gibi Erhan şu anda... Erhan öleceksin lan lan. Oğlum nasıl ölüyorsun Stone Golem'e? Yapma bak, minöre yetiştim, adama yetişemedik. Beyler kendisi yemeğe gitti. Geniye'ye bıraktı çarını. Gözümün önünde eridi adam. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi zaten birazdan gelir. Şu anda on T S kastık. Buradayız. Birer tane Stone Golem slotuna çöktük. Ufak tefek maceralar yine yaşadık. Eğer yeniden yaşayacak olursak sizlere de bunu aktaracağım. Şimdi yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Bu arada toplam T S'mizi görelim. yetmiş beş artı on üzerimde. Şu anda seksen beş. Pazar çarımızda hala satılmaya çalışılan, satmak için aktardığımız T S'lerimiz de mevcut. Durumlar böyle efendim. Haydi bakalım bu bölüm yine mücadeleye devam. Beyler sizlere şöyle enteresan bir olayı aktarmak istiyorum. Partimize bir tane Prius aldık buff'tan. Yararlanalım istedik. Arkadaşımız bize dedi ki bu fildeki tanıdığınız mı adam?
Bu mastodonlara, bu yaratık yani tabiri caizse. Adam fil dedi. Bizim de gerçekten çok komiğimize gitti. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Yazışmalar şurada. Filla bunlar. Biz öyle derdik. Gibisinden böyle güzel tatlı bir sohbet çıkmış oldu ortaya. Bunu sizlere de paylaşmak istedim. Farma tam gaz devam ediyoruz. Beyler şimdi sizlere çok elim bir olaydan bahsedeceğim. Bakın. Asuka B T C Klan Başkanı ve yanında da Albayye isimli bu arkadaşımız. Amaçları bu slota geçmek mi bilmiyorum ama sadece yarım saattir darlama çekiyorlar. Başka hiçbir şey yok. Yani hususi yaptıkları çok belli ve aşikar. Niyetin iyi olduğunu şahsen düşünmüyorum. Kesip kesip gönderdik ama bak orada hide basıyor duruyor. Bak gördünüz değil mi? İnanılmazlar. Erhan gel kanka. Gel. Gel. İnanılmazsınız kardeşim siz. Yani bıktım ya. Vallahi beyler bunları kovalamaktan bıktık ya. Böyle bir şey yok ya. Ama görüyorsun Erhan geri dön. <laughs> Geri dön geri dön. Ya inanılmaz ya. Kanka P K desem P K değil. Bak bu darlamadır. Attırmıyorlar. Slota çökmek isteseler anlarım. Yani kesemiyorlar da. İnanılmaz. Bakın, bakın burada oturalım şimdi anlayacaksınız. Bakın şurada durup hide basacaklar yine herhalde. İzleyelim hep beraber. Ya kardeşim ne garip garip hareketler Allah aşkına ya. İnanılmazsınız. Gerçekten inanılmazsınız. Vaktimizi öldürmekten başka hiçbir işe yaramıyor bu hareket. Biz kovalıyoruz, onlar kaçıyor. Biz kaçıyoruz, onlar kovalıyor. Yani saçma sapan bir senaryo şu anda akşam akşam yaşıyoruz. La ilahe <laughs> illallah ya. Erhan dön geri kanka. Gel. Psikolojimizle oynuyorlar gel.
Gel burada bekleyelim ya. Hiç giremesinler gel.
Wolf'unu silsene, Wolf atayım.
At.
Attım. İnanılmazsınız beyler. Eğer ki takip ediyorsanız buradan size selam olsun, tamam. Buradan sizlere de selam olsun. Lupumu da açtım. Yani garip garip hareketler kardeşim. Yapmayın, farmımızı atalım ya. Bak hele <laughs> ya bak hele tiplere bak. İnanılmaz ya bak. Öyle duruyorlar arkadaşlar, gördünüz. Bunu da paylaşmak istedim çünkü yarım saattir uğraşıyoruz. Normalde bu tip olaylar yaşıyorum ama siz, sizlere bunu çok yansıtmıyorum. Bak selam, oradan selam ediyor bak. Saygı işareti atıyor. Gel dön slota kanka gel.
Yani bunu da sizlere aktarmak istedim. Efendim şu anda bu arada durumu da aktarayım. yirmi altı T S, yetmiş beş mana ve nakitten sürekli town'a gidip gelirken R P R'lerde falan nakitimiz de çoğalmaya devam ediyor. Bunları da V I P K'mize atalım. yüz bir adet T S şu anda V I P K'de mevcut. Yine geliyorlar. Biz arkadaşlarla ilgilenmeye devam edeceğiz. Efendim farma tam gaz devam.
J H C Beats.
Beyler gördüğünüz gibi o arkadaşlarımız maalesef salmıyorlar. Hala uğraşıyorlar. Şimdi bir P M geldi ve o P M üzere town atıyorum. Evet, kendisi burada. Scary Luggage kardeşimizin bize bir hediyesi varmış. Acaba nedir ben de bilmiyorum. Evet. Meraklar giderildi. Artı bir Cleaver'ımız kardeşim. Teşekkür ediyorum bu item için beyler. Sağ olsunlar sevenler, serverımızda oynayan takipçilerimiz, sevenlerimiz, abilerimiz, kardeşlerimiz böyle Cleaver'larını, satırlarını bu satırcı kardeşinize hediye ediyorlar. Şu anda artı bir burası dolu. Şurası da şöyle dolu. Bunların da bilgisini geçmiş olalım. Şurada beş tane artı yedimiz var. Bunların hepsi sekize bir videoda gidecek. Şimdi farm'a devam edeceğiz. Lakin darlama da aynı şekilde devam ediyor bizim için. <laughs> Haydi bakalım devam edelim.
Beyler, gördüğünüz gibi o arkadaşlarımızın niyeti de ortada. Büyük ihtimalle videomuzun başlığına da o arkadaşlarımıza yer vermişimdir diye düşünüyorum. Çünkü inanın bir buçuk belki iki saate yakın hususi uğraştılar. Hele ki o sahneyi gördünüz değil mi? Şu kulenin arkasında hide basıp bekliyorlar. Sadece bir slota gelelim de bize vursunlar. Yani bütün olayları buydu. Farm atma amaçları yoktu. Ben kesinlikle bu şekilde kanaati koydum. Bayağı bir uğraştık. Onlar yeri geldi bizi kesti ama biz de onları defaatla kestik kestik gönderdik. Tekrar tekrar geldiler. Yılmadık, yıkılmadık. Bir kişi daha geliyor buradan. Kardeşim salasınız haydi. Haydi salasınız beyler. J R'ye bir saat kaldı. Evet, yeni bir baskın ile yine karşı karşıyayız.
Beyler çok çılgın bir akşam yaşadık Erhan'la beraber bugün. Şöyle ranka göstermek istiyorum. Yıl iki bin sekiz, adeta bu kadar mı denk gelir benim gibi adama beyler. N P'yi iki bin sekiz kasmışız. Bu nostaljik kardeşiniz bugün farmda çok mücadeleler verdi. Mümkün mertebe sizlere de bunların sahnesini zaten aktardım. Şöyle ne kastık buna da bir bakalım. yüz dokuza ulaştı T S'miz, onun dışında nakitimiz, çöplerimiz vesaire sattık. Ee, hatta harcamalarımız oldu. Biraz atak weapon scroll'lardan aldım. Magi Chamber aldım vesaire. Çöplerden aslında gayet güzel bir para kastık. Son durum böyle. Şimdi J R'ye kaldı bir beş on dakika bir süre. J R'ye gireceğiz ve J R'den sonra artık bu bölümün sonuna gelmek istiyorum. Çünkü bu bölümde gerçekten fazlasıyla yorucu, yoğun ama bir o kadar da eğlenceli, güzel, keyifli bir P K attık. O zaman şimdi J R vakti. Beyler şöyle üzülerek skor tablosunu sizlere göstermek istiyorum. iki dakika kaldı. otuz beşe yirmi yenildik. üç kişi Jorus, bir de Warrior'umuz vardı. Discord'a girdik. Priest'in Discord'u yoktu. Koordinesizdik. Priest iniyordu. Rastgele malisler, rastgele oyun stili derken mücadelemizi verdik. Yani yirmi kill aslında gayet iyi aldık. Bunların kaydını alamadım. Bu şekilde J R'mizi kaybediyoruz. Şimdi J R'den hemen sonra bir de yeniden bir Eslant boss turumuz olacak ama bu sefer duo sanıyorum Erhan'la beraber gideceğiz. Bir şansımızı deneyeceğiz. Biliyorsunuz artık kutuyu almak biraz değiştiği için yani sonradan vursanız bile kutu alma ihtimaliniz var. O güncellemeden haberiniz var. Gideceğiz, şansımızı bir Eslant bosslarında da deneyeceğiz. Bakalım orada yüzümüz gülecek mi? Beyler en son Eslant boss turumuzu hep birlikte izlediniz. Şimdi gelin bu bölümün sonuna şu kaybettiğimiz J R'lerden biriken beş tane black, üç tane de green gem ile hep birlikte gidelim istiyorum. Bakalım böyle bir şansa bala hani bir takı alırız. Çok milyonluk olaylardır ama benim Green Gem'den L K P almışlığım var. Bu arada abim Mover'da yanımda. Ona da bir S V atayım. Pazar çarımız. Ona da şöyle haydi bir tane black, efendime söyleyeyim bir tane green verelim. O da bunları kırsın. Biz de bunları kıralım ve bu bölümümüzün sonuna bu şekilde gemlerimizi kırarak gidelim istiyorum. Haydi bakalım, bismillah açtık. Başlayalım. Birincisini kırdık. Çöp aldık. Bir dakika. Abim, evet beyler.
Mover, Jurate Mountain Defense. Adam Black ve Green'den D S aldı. Zaten şu anda bunların parası çıktı. Sol altı görüyorsunuz. Zoom aldık. Bakalım bizim şansımıza buradan bir şeyler çıkacak mı? Bir tane daha kırdım. Bir göğüslük şelimiz var. Bir green kıralım, devam edelim. Bunu da kırdık. Bu da çöp. Devam. Bir tane daha kırdık. Bir bus aldık. Gayet güzel. iki nokta üç M'miz geri geldi. Son black gemimi de kırdım. Bundan da bir shell aldık. Shell almak gayet güzel çünkü beyler biz bunları artı dörde artı beşe o ezik upgrade scroll'la basıyoruz ve güzel rakamlardan pazarda satıyoruz. Bilgisini geçelim. Son green gem üçten geriye sayalım. üç, iki, bir gönderdik. Bundan da bir defans scroll aldık. Şöyle D S'miz görelim. Abi D S'yi görelim. Şöyle şu itemleri de abime verelim. O zaman shell'imizi, busumuzu, S C'ler bizde kalsın. Bunları da teslim edelim. D S'yi de şöyle görmüş olduk efendim, gördüğünüz gibi. Zaten bunun aşağı yukarı bir on on beş M zaten sularında artı sıfır rakamı vardır. Belki de yirmi M'dir diyebiliriz. Bunu da teslim ettik ve o zaman bu bölümü bu şekilde sonlandırmak üzere şöyle mekanımıza geçelim. Beyler, bu bölümde gerçekten hem kanser hem de eğlenceli bir tonlarda takıldığımı düşünüyorum şahsen. Çünkü o iki arkadaşımız bizi inanılmaz darladılar. Bazı yerlerde gerçekten çok kızdık ilk zamanlarda ama sonra alışıyorsunuz. Alıştıktan sonra hiç sıkıntı olmuyor. O şekilde bu bölüm gerçekten çok atraksiyonlu geçti. Yine hiç fena değil. Farmımızı yaptık, etkinliklerimize girdik ve bu bölümde şansımızı bu şekilde değerlendirdik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir diyorum. Eğer ki video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayalım ve yorum atmayı da unutmayalım. Hala abone değilsek abone olmayı da unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.